İncir, hücrelerin yenilenmesine yardımcı olur. Sindirim sisteminin düzgün çalışmasını destekler. Bağışıklık sistemine destek olur. İnsülinin dengelenmesinde rol oynar. İncir kan basıncını kontrol eder. Kalp sağlığını korur. Vücudun günlük vitamin ihtiyacını önemli oranda karşılar. İncir meme kanserine karşı koruyuculuk sağlayabilir. Bakterilere karşı vücudu korur. Kemikleri güçlendirir. Diş sağlığına iyi gelir. Siğil oluşumunu engelleyebilir. Kilo kontrolüne yardımcı olur. İncir, hücrelerin yenilenmesine yardımcı olur. Sindirim sisteminin düzgün çalışmasını destekler. Bağışıklık sistemine destek olur. İnsülinin dengelenmesinde rol oynar. İncir kan basıncını kontrol eder. Kalp sağlığını korur. Vücudun günlük vitamin ihtiyacını önemli oranda karşılar. İncir meme kanserine karşı koruyuculuk sağlayabilir. Bakterilere karşı vücudu korur. Kemikleri güçlendirir. Diş sağlığına iyi gelir. Siğil oluşumunu engelleyebilir. Kilo kontrolüne yardımcı olur.